Flash çıkmadı. <coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte kaydıraklıyız. En azından kaydıraklıyız. Canımız sıkılıyor mesela. En iyisi kaydırak. Korona yüzünden bulduğum çözüm arkadaşlar. Ama ben böyle kayayım. En iyisi şöyle de kayabiliriz. Küçükler mesela oradan kayar. Ben mesela değişik hareketlerle kayıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi farklı bir şeyle kayacağım. Heh, buldum, şöyle kayayım. En azından zaten acımadığı için boyum büyük. Ondan yani bu kadar. İyi bence de siz de evde değişik sporlar da yapabilirsiniz. Mesela benim gibi. Kaydığım şekil farklı. Arkadaşlar evde kalın. Evden dışarı hatta hiç çıkmayın. Sağlığımız için hiç çıkmayın evden arkadaşlar. Evde kal. Türkiye evde kal. Diyorum ben size. Lütfen evde kalın. Ben de evde değişik aktivitelerle değişik değişik kayıyorum mesela. En iyisi böyle kaymak. Diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizin için bir kere kayabilirim. Hepiniz için. Bir ön bir arka takla atacağım arkadaşlar. Göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar kameraman beni güldürüyor. Şimdi arka kayalım arkadaşlar sizin için.
Hadi artık.
Anne videoyu bu.
Durdur videoyu.
Anne olmadı, kapat ya, kapat. Kapat.